Selam saygıdeğer hocam. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Sizi sa- sizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Aleyna aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Sizi çok beğenerek izliyorum. Türk İslam Birliği'nin kurulması için dua ediyorum inşallah. Çevremdeki kişilere de anlatıyorum. Ayrıca bütün kardeşlerimizin bu konuların üzerinde durmalarını, sadece sizi dinleyip oturmaları olmaz, siz daha iyi bilirsiniz inşallah. Onlar da gayret etmeleri gerekir ve diyor sizin internet sitelerinizi incelemeli, kitaplarınızı okumalı, diğer mürşitleri, hoca efendilerinde değerli eserlerden istifade etmelidir diyor anladığım kadarıyla. Bunu, bunu anlatmak istiyor. İnşallah hocam e, bir de Yasin suresinin bir ve on beş arası, ayetler arasında anlatabilir misiniz? Tamam, anlatayım inşallah. Bir de ayrıca masonların beklediği Adon. Hayırlı yayınlar, güzel yüzlü, nurlu hocam diyor Nermin Hanım. Yalnız tabii böyle net iddialardan kaçınacağız. Hüsnü zan güzel ama defalarca söyledim. Ha, olabilir mi? Demiş. Ama yine de onlardan kaçınalım biz inşallah.
İnşallah.
Tamam. Yasin suresi bir ile on beş arası dedi değil mi kardeşimiz?
İnşallah.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Mekke'de indirilen bu sure seksen üç ayetten oluşuyor. Yasin, andolsun hikmetli Kur'an'a. Ee, Ya harfi ve sin harfleri bir işarettir. Özel e, bir konuya özellikle işaret eden bir ayet. Ya harfi bir şey anlatıyor. Sin harfi bir şey anlatıyor. Zamanı gelince bunlar daha açık ortaya çıkacak inşallah. Allah'ın izniyle bu hikmetler. Bunlar demeyeyim, bu hikmetler inşallah. Andolsun hikmetli Kur'an'a. Demek ki Kur'an hikmetlerle dolu, sırlarla dolu. Gerçekten sen gönderilenlerdensin. Peygamberimiz Allah'ın gönderdiği bir peygamberdir. Mehdi'ye bakan yönüyle gerçekten sen gönderilen, gönderilenlerdensin. Yani Mehdi gönderilen bir şahıstır. Tayin edilen değil, Allah'ın gönderdiği. Yani gayretle elde edilen değil, özel olarak uğraşılarak değil, Allah'ın özel görev verdiği birisi. Dost doğru bir yol üzerindesin. Dost doğru bir yol ne? Tam Kur'an'a tabi, sahabe dönemi gibi olan bir İslam anlayışı. Yani ilaveli, ekli değil. Dost doğru yol dedim mi? Kusursuz dost doğru yol kastedilir. Kusursuz dost doğru yol nedir? Tam Kur'an, tam sahabe ahlakıdır. Ve asr-ı saadet dönemidir. Dost doğru olan budur.
İnşallah.
Beşinci ayet. Kur'an güçlü ve üstün olan esirgen Allah'ın indirmesidir. Allah indirmiştir Kur'an'ı diyor. Cenab-ı Allah belirtiyor. Babaları uyarılmamış, böylece kendileri de gafil kalmış bir kavmi uyarman için gönderildin. Bak babaları uyarılmamış, böylece kendileri de gafil kalmış bir kavmi uyarman için gönderildin. Peygamber Efendimiz zamanında putperestlik, müşriklik hakimdi. Uyarılmamıştı babaları. Peygamberimiz kanalıyla Allah onu vesile etti. Kur'an Peygamberimize nazil oldu ve onları uyardı. Ahir zamana bakan yönüyle babaları uyarılmamış. Böylece kendileri gafil kalmış bir kavmi uyarman için gönderildi. Darwinizm, materyalizm ortalığı sarmış. Babaları da uyarılmamış. Babaları Darwinizm, materyalizme körü körüne inanmış. Birçok gencin, birçok insanın körü körüne inanıyorlar. Asıl bir evvelki nesil zaten çok inanmış Darwinizme. Şu an internetin, bilimin imkanlarıyla, paleontolojinin, işte biyogenetiğin, şu başka bilim dallarında etkisiyle eskiden e, bilimin dar sınırları içerisinde, yetersizliği içinde, elektron mikroskobun olmadığı dönemde körü körüne inananlar şu an kazınmış durumda. Yeni gençlik, yeni nesil inanmıyorlar. Onun için bak babalarına dikkat çekmiş Kur'an. Babalar hakikaten eski kuşak saplantı halinde. Yeni kuşak inanmıyor Darwinizme.
Doğru.
Değil mi? Bak babaları uyarılmamış. Böylece kendileri de gafil kalmış kavmi uyarman için gönderildi. Mehdi gelip Darwinizm, materyalizmi yerle bir edecek.
Evet hocam. İnşallah.
Değil mi? Babaları Darwinist, materyalist olan kişileri, sistemi ortadan kaldıracak. Fikren. Andolsun onların çoğu üzerine o söz hak olmuştur. Artık inanmazlar. Büyük bir kitle imansız. Bak inanmazlar demek ne demektir? İnancı yok. Demek ki en büyük sorun neymiş? İnançsızlık. Fıkıh eksikliği değil demek ki. Fıkıh, fıkıh bilgisizliği değil. En büyük eksiklik inançsızlık. Kur'an ona dikkat çekiyor. O söz hak olmuştur, artık inanmazlar. O söz ne? Allah'ın vereceği bela. Bu bela ahir zamanda nasıl oldu? Ekonomik kriz şeklinde oldu. yedinci ayet iki bin yedide başladı. Değil mi?
Evet hocam.
Bak andolsun onların çoğu üzerine, hepsi demiyor, çoğu üzerine ekonomik kriz dünyanın çoğu büyük bir bölümü üzerine şu an o söz hak oldu. Artık inanmazlar. Zaten e, bu, burada şerhinde de Kur'an'ı yazan yazar diyor ki sıkıntı, darlık, buhran anlamında diyor. Bir yönüyle de yani bakan yönü bu, bu. Şu anki ekonomik kriz.
Evet hocam inşallah.
Ona bakıyor aynı zamanda. Gerçekten biz onların boyunlarına, çenelerine kadar dayanan halkalar geçirdik. Bu yüzden başları yukarı kalkıktır. Enaniyet ve kibirden Kendini büyük görmekten kaynaklanan bir azamet içinde olurlar diyor Allah. Hakikaten de mesela daha çok üniversitelerde bu Darwinizm, materyalizmin hakimiyeti biliyorsun. Ve üniversitelerin profesörlerinde, rektörlerinde, dekanlarında daha da şiddetli dünyada. Onların boyunlarına, çenelerine kadar dayanan halkalar geçtik. Boyunlarında da koskoca bir boyunluk takıyorlar biliyorsun. Üniversite hocaları gördünüz mü siz? Yak, e, cübbe giyerler.
İnşallah.
Yakalıklı cübbe. Boyunları böyle havada mecburen kalır yani o şeyden dolayı, o, o kıyafetten dolayı. Tabii hepsine bakmıyor ama bir kısmına bakan bir ayet bu. Ve müthiş enaniyetliler. Dünya üniversitelerinde rektörler, dekanlar, profesörler Darwinist materyalist düşünce içerisinde müthiş enaniyetler. Tabii asıl bakan yönü enaniyet yönü. Ama hakikaten de ayrıca boyunlarına halka geçirilmiş durumda. Fiilen de halka geçirilmiş. Yani o cübbenin e, yakası yaklaşık otuz santim falan, yani yirmi beş santim, otuz santim falan çok yüksek yakası var. Bütün dünyada böyledir. Yani tabii iyi olanları da var ama bir yönüyle de ona bakıyor.
İnşallah.
Yani, yani ya, cübbeyi takar ama iyi huyludur, güzel huyludur. Ama Kur'an genelleme yaparak anlatıyor evet. İnşallah. Ona da bakıyor olabilir. Biz önlerine bir set, arkalarına bir set çektik. Böylece onları örttük. Artık görmezler. Yani ne kadar fosil göstersen de, ne kadar bilimsel delil verirsen ver, biyogenetikle, paleontolojiyle ilgili bilimler e, sana her türlü e, imkanı sunsa da, onları anlatsan da onların kafası kazık gibidir, taş gibidir diyor, odun kafadır diyor. Anlamaz diyor. Ne yaparsan yap diyor Cenab-ı Allah. Ben onları anlamayacak şekilde taş kafalı yarattım diyor. Onları örttük, artık görmezler, gözleri de görmüyor, anlatsan da görmezler. Bir kısmı bu hükümde olduğu için, bir kısmı gurur ve kibirinden, bir kısmı korkusundan kabul etmiyorlar. Değil mi şu an evet. Dünyada? Ama bir kısmı da taş kafa olduğu için kabul etmiyor, odun kafalı olduğu için.
İnşallah.
Ama bazıları da hakikaten okuldan atılırım endişesiyle, arkadaşları baskı yapar endişesiyle inanmıyor. Kendilerini uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Yani istersen anlat, istersen anlatma diyor Cenab-ı Allah. Hiç fark etmez onlara diyor. Yani bir taşa, oduna konuşuyor gibi olur diyor. Etkilenmezler diyor. Hakikaten öyle kemik kafalı amcalar olur. Karşılaşmıştırsınız. Dediğim dediktir değil mi?
Evet.
Yani çok, özellikle ileri yaşlarda çok olur böyle. Adam kafa kemikleşir. Yani yüzde yüz mesela diyor adam bir şey yok diyor. E var diyor. Yok olsa ben ona, ona inanmam diyor. Peki ne yapmamız gerekiyor? Yok diyor, ben zaten inanmıyorum diyor. Ne yaparsan yap diyor. Böyle aksi
İnşallah.
değil mi?
Evet.
Kişiler vardır. Herkes bilir, meşhurdur. İnşallah.
Sen ancak zikre, Kur'an'a uyan ve gayb ile Rahman olan Allah'a karşı içi titreyerek korku duyan kimseyi uyarırsın. İşte böylesini bir bağışlanma ve üstün bir ecirle müjdele. Ha, önce, o zaman bizim bak tebliğ yapmamızdaki hedefimiz ne olacak? Kur'an'a uymasını sağlayacak insanlar yetiştirmek. Ve gayb ile, yani görmediği halde Rahman olan Allah'a karşı içi titreyerek korku duyan kimseyi yetiştirmek. İman hakikatlerini anlatmak, değil mi?
Doğru hocam.
Onları uyarabilirsin diyor Allah. Onları uyarırsın diyor. E taş kafalı adam sen karşısına bir şey yaparsan senin karşısında soytarılık yapar, yerlere yatar, uğunur, kişner, tepinir. Olmadık rezillik yapar. Çünkü kafa kemikleşmiş adam. Kafa, hatta NATO mermer <laughs> derler bir şeyler halkası. <laughs> Yani vurdun mu ses geliyor adam. Kütük. E kütüğü karşına alıp fıkıh anlatırsan anlamaz. Allah ne diyor? İman etmeleri çok önemli diyor Cenab-ı Allah. Allah'ı sevmeleri, Allah'tan korkmaları, Allah'ın varlığına dair kanaatlerinde hakkul yakin yahut aynel yakin yahut ilmel yakin iman etmeleri inşallah.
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 Böyle kimseleri uyarırsın diyor Allah. İşte böylesinin bir bağışlanma ve üstün bir ecele müjdele. E Allah'tan bağışlanma var bu insanlar için diyor. Üstün bir ecir de olacaktır, sevap olacak. Buna müjdele diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Evet.
Maşallah.
Şş. Maşallah.
Maşallah.
Güzel mi anlatıyorum?
Çok güzel hocam maşallah.
Allah anlatıyor, beni vesile kılıyor.
İnşallah. Maşallah.
Bütün konuşmaları Allah yaratır. Kul hiçbir şey yapamaz. Allah ilham eder kalbine. Allah insanın ağzını, gırtlağını vesile kılar. Oradan Allah tecelli eder. Biz de dinleriz. Bütün insanlarda bu böyledir.
İnşallah.
Bütün güç kuvvet Allah'tadır.